Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, biz bugün kuzenimle anneannemlere kalmaya geldik. Onun vlogunu çekeceğim. Sabahlayacağız bu arada. Kuzenim
Merhaba.
burada, sesi geliyor. Ama kendisi yok. Şimdi çiğ köfte yiyeceğiz. Bir saniye bekleyin. Böyle. Şimdi bunu keseceğiz. Kes. <laughs> Bıçak nerede?
Bıçak getirmedik mi?
Burada burada. <laughs>
Bir dakika, şunları giymem gerek. Bunu nasıl keseceğiz ki ya? Elimizle yap. <laughs>
Bunun için iki saat bıçak arattırdı bana.
Şimdi şöyle bir çizeceğiz. Eşit de eşit olacak. Kardeş. Değil mi? Eşit oluyor böyle. Oluyor değil mi?
Evet.
Hayır.
Evet.
Alakası bir şuraya.
Aha, eşit değilmiş. Buradan görüyorum. Tamam, okey. Başardık şimdi.
Benimki öldü bu arada.
Böyle.
Benimki öldü.
Hmm, güzel. Şimdi şunları yiyelim. Geliyoruz. Arkadaşlar biz şimdi <laughs> yedik. Bir şey olmaz.
Biz yedik. Evet.
Yedik. Ben az önce şunu kırdım. Şöyle.
Arkadaşlar biz burada orman esintisi bebek kolonyası bulduk.
Yüzüm bir saniyelik görünmüş inşallah. Bir dakika. <laughs> Dur, elimi çekmem lazım.
Şöyle bir dakika. Şöyle bir şey var.
Bunun kokusuna bakacağız şimdi.
Çok güzel kokusu var. Arkadaşlar şarj aletinizin yerini koklayın. Kokusu gelir. Çok güzel kokuyor bu arada.
Evet, cidden çok güzel kokuyormuş.
Ama yani ben bambaşka alırdım.
Bu kaç yıllık ayna bu arada.
Şimdi arkadaşlar makyaj malzemelerimi göstereceğim.
Kırdım ben bunu.
Benim kuzenim canım Nisa almamış.
Bakın böyle bir makyaj çantamız var ama içindeki şeyleri göstereceğim. Açmama yardım eder misiniz lütfen?
Bir dakika hemen edeyim.
Kuzen hanım. Bir adet bana hediye olan kuzenimin kalem ve kurdele.
Yani. Ve böyle bir şey var. Çok tatlı.
<laughs> İçinde başka hiçbir şey yok.
Şimdi ben size kendi makyaj çantamı göstereceğim. Şöyle çekelim. Daha düzgün çekelim. İki dakika dur dur. A S M R mi yapayım? <laughs> Şaka şaka. Evet, böyle gözüküyor. Ben böyle sade kullanmayı tercih ediyorum. Açalım hemen. Şimdi ilk böyle bir torba var. İçinde saçma sapan bir torba.
Arkadaşlar arkada P U B G oynuyorlar. <laughs> Sesler gelebilir.
Evet, biraz ses gelebilir. Bir dakika şöyle. Şöyle bir kremim var. Hemen içini açıp göstereceğim. Çok güzel kokuyor bu arada.
Normalde bu maskeydi ama bitti.
Evet, bitti.
Daha sonra
Ben de o yüzden içine krem doldurdum. Ben niye alayım ki kremi? Şey bir kapatıcı var. Nereden aldığımı söylemeyeceğim. İsterseniz sonra biz söyleriz size. Şöyle.
Ee, Şiran. Nisa sen seç. Hemen buradan istediğin herhangi bir şeyi. Evet. Bu ne? He. <laughs> Adımı unuttum. Bu neydi ya?
Maskara.
Şeffaf maskara. Şimdi bu kaş yeri de ikisi de olarak kullanılıyor. Ben bunun içine şeffaftı. Ben içine siyah ekledim biraz. Böyle gözüküyor.
<laughs>
Evet. Bu neydi ya?
Maskara.
Bu da maskara ama bu siyah maskara. Ben bunu kullanmıyorum bu arada. Çünkü ucuna iğrenç gözüküyor bu arada.
Tamam, şunlar da.
Çok kötü. Şimdi şöyle bir sünger var. Bunu öylesine atmışım içine. Öylesine duruyor içinde yani. Ben bazen böyle oyun oynuyorum. Bunlar çok tatlılar. Neyse. Çık lan.
O şey göstersene, çiçekli şeyi.
Bir dakika. Bir şey arıyoruz. Dur yani son bakarız. Yani şöyle bunun çok popüler olduğunu biliyorsunuz.
Tamam.
Bu gerçekten popüler biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bana biri verdi. <laughs> Evet şöyle. Bu çok güzel ya.
Oha, çok iyiymiş.
Baksana çok iyi gözüküyor. Dudakta falan da duruşunu gösteririz bu arada sonra. Ee, iyi markalardan devam edelim. Göstereyim ya, ne olacak canım.
Bir şey olmaz.
Şöyle Nivea'nın on beş numarası. Turuncumsu bir rengi var, parlak. Şöyle. Ben cringe. Neyse. İki dakika dur dur. Kırılıyor. Evet. Şöyle fırçalarım var. Bir dakika bulabilirsem. Bir tane daha olması lazım. Evet bu ikisi. Şöyle bu pembe, bunun ucu daha küçük. Bunu kullanmıyorum fazla. Çoğunlukla bunu bunu <laughs> bunu bunu bunu.
Fazla. Türkçeyi katletmece.
Aa, Türkçe konuşabilir miyim? <laughs> Bunu kullanıyorum ben.
<laughs> Bu niye bunların içine karışmış acaba?
Maske şeyi.
Ha, onun şeyi mi?
Evet onun şeyi maske.
Ama ben başka şey sandım.
Şunlar üstünde vardı bu şekilde.
Baş. Ha.
Yani aldığım yerdeydi. Şöyle bir allık var. Bitmiş. Yemişiz bildiğiniz. Ben de allık körlüğü yok ama tabii ki de. Ben allık o kadar sürmüyorum ki yani. Niye baktın <laughs> öyle?
Hayır, ona bakalım.
Evet şöyle bir şey var.
Evet, adını unuttum. <laughs>
Ee, lip balm. Bu ne ya?
Lip balm.
Lip oil.
Balm.
Lip oil var bir tane.
Dua, dudak yağımız var. Türkçe konuş.
Ben bilmiyorum anlamı.
Az.
<laughs> Şöyle var, bunu bana hediye alınmıştı doğum günümde. Şu bunun içi.
O çok güzel.
Rengi de muhteşem.
İçinde çiçek var ha.
Bir dakika şu üst elime süreyim.
Detaylı çekim lütfen, detaylı.
Bir dakika, rengi böyle.
Tut öyle, bekle bak. Oo. Evet göründü. Tamam, okey.
Evet. Reklam yaptık gelin. <laughs>
Bir şey kaldım da belim ağrıdı, lütfen artık çekmek.
Evet, şöyle bu da bana bir hediye. Bunu açalım. Avokado kokuyor. Koklayın.
Ben de koklayacağım. Bu tarafa koklatma. Ay bu tarafa koklatma. Oo çok güzelmiş.
Kokla bakayım. Evet, koklayın.
Kokladınız mı?
Verdim. Kokusu geliyor bu arada. O avokado, avokadonun kokusunu düşünün. Öyle gelir. Bu da hediye.
Bu da çilek.
<laughs> Her şey hediye bana.
Biri, biri avokado, biri çilek.
Bunun rengi güzel bu arada.
Meyve.
Böyle. Ben bunu da kardeşim almıştı. Ee, ölmüş bir tarak Elsa'mız çok eskiden almıştım ve hala yaşıyor.
İndir azıcık. Heh, tamam.
Evet, öyle böyle yani.
Bu var ya o kadar <laughs> eski ki.
Şöyle em, Gratis'ten aldım. Söyleyeyim.
Söyle şunu.
Yani zaten çok güzel. Neyse. <laughs>
Ufak bir gülme krizinden sonra <laughs> devam.
Bunu çok seviyorum. Böyle çok güzel gözüküyor. Reklam yapayım mı size? Bekleyin. Reklam değil tabii ki.
Şey. Gel. Sana ruj süreyim.
<laughs> A S M R. Gel gel. Yaklaş kızım. <laughs> Kapattık. Son olarak ablamın bana hediye etti. Benim her şeyim hediye. Ben ne kadar fakirim.
<laughs> Kal fikrim.
<laughs> Evet, şimdi iki tane makyaj, da, makyaj yaparken önüne gelmesin diye. Evet. Bay bay. Kuzenim şu an iki dakikalık gitti. Kuzenim şu an iki dakikalık gitti bu arada. Bize o sırada ben ne tanıtacağımızı söyleyeyim. Arkadaşlar abur cuburlar aldık bugün sabahlamak için. Çok paramız yoktu ama yeterli miktarda bir şeyler aldık. Bir de kuzenimin kanalına lütfen abone olun. Lütfen onun büyük bir şey yapalım. Evet, şimdi geliyor beraber. Abur cuburları tanıtacağız. Güzel bir konuşma yaptım. Lütfen arkadaşlar. Kanalımızı, kanalını güzel yapalım. Evet. Göstermem ki yüzünü.
Hadi başlayalım. <laughs>
Gülme krizi.
Gülme krizi part iki. Bundan sonra part iki.
Bak dur bekle, şöyle koyarsan daha bekle oturuyorum.
Oğlum otur buraya.
Şöyle koyarsan daha iyi olur. Hı hı. Okey, böyle iyi. <laughs>
Yüzüm mü görürsün benim buradan?
Kendini gösterme. Tamam, böyle ayakta duralım o zaman.
Hayır.
Masa gidiyor masa.
Göstermeyiz.
Emoji koyarız, bir şey olmaz. Abartma. Tamam, say elini koyarsın yani.
Emoji koyacağım mı?
Koyarım da iki saat hareket edersen koyamam. Git biraz da hem görünüyor.
Ya gözüktü ya.
Bir şey olmaz, oraya emoji koyarız.
Tamam ver.
Aa! Allah, ne oluyor? Tamam, artık kamera sorunumuzu hallettiğimize göre.
Güzel bir. Evet şöyle.
Abartma, bir şey olmaz o kadar.
Evet abartmayalım.
Şunlardan aldık. İki tane, birer tane.
Bir iki tane aldık. Ver şuraya koyalım.
Bu arada o kadar bir şey almadık bu arada. Çünkü çok geç geldik aslında.
Evet ama geç geldik. Bir de para miktarı.
Şöyle bir şey aldık. Deneyeceğiz bunu.
Bunu deneyeceğiz. Sizde de çekeriz bunu yerken A S M R'i.
Evet.
Bu on liraydı.
<laughs> Şu şöyle.
Şöyle. İki tane.
Al.
Biri şeftalili, biri ise karışık.
Şundan aldık.
Bir tane de bundan aldık. Ya, bu arada bu marka değil.
Evet. Onu biliyor insanlar zaten.
Markası şurada. Kapattık biz. Bazıları linçliyor. İçinde kaç tane var? Beş tane varmış.
Bir de şu. Bunu görürsün, bir şey olmaz buradan zaten.
Çok da yenilen bir şey değil yani. Bir de bu var.
O nasıl bir oyun oynama sesi Allah için. Bu.
Yani öyle.
Bu akşam bir de zaten yemeğimizi yedik bildiğiniz gibi.
Evet bir zaten.
Şunları bir toplayalım. Toparlayalım hemen. Okey, şimdi
Evet. Oy.
gittiniz. Okey, düzelttik.
Evet kalem kutu vlog.
Kalem kutu vlog.
Benim kalem kutum. Ya kimin olacak? Seni getirdin mi?
Hayır, getirmedim kalem.
Yani bunu tanıtalım o zaman değil mi? Gel yanıma. Sen niye yoksun ya?
Yok, niye yoksun?
Hı.
Bu arada benden uzun değil.
Gel. Değil. Onlar küçüğüm ben. Gel söylemiyorum. Linçlenirim sonra. Ben biliyorum çok oldu.
Hadi.
Evet böyle bir sade bir kalem kutu. Çok sade gördünüz.
Benimki de zaten böyle. Burasında daha farklı bir logo var sanki.
Evet böyle yani çoğunluk böyle kullanılıyor zaten.
<laughs> Bu ne böyle?
İlk önce en fazla kullanmadığım
En fazla kullanmadığım.
şöyle fosforlu bir kalemimiz var sarı.
Düzgün yer misin şu sakızı?
<laughs> Yer misin?
Şimdi ağzın, <laughs> ağzının ortasına takadı yiyeceksin. Takadı yani.
A harfi yaptım şöyle. Belli olmuyor ama olabilir yani arkadaşlar benim. Aa çıkmış neyse.
O ne?
Bitmiş olan, içinde olmayan ama hala sakladım. Çünkü böyle içinde bir şeyler yazabileceğim yerler var.
Bunların içinde sticker mı oluyor?
Evet.
<laughs> Ben bunları sadece defter sanıyorum.
Aha bir tane kalmış. Nerede? Böyle bir senin olsun mu?
Ben bunu telefonumun arkasına yapıştıracağım birazdan.
Evet. Böyle bir aslında bunun kapağı vardı öyle kutuda ama kaybolmuş.
Şöyle koyayım.
Tabii ki ben yine kay.
Koyayım. Koyayım derken yine kamerayı düşürdüm.
Tabii ki ben bunu devam kullanıyorum yani. Kapak kayboldu diye çöpe mi atayım? Hani. Hani hani.
Düzgün ye. İnanamıyorum yapıyorsun. <laughs> Kilit.
Şöyle bir pirit normal. Ölü. Ama o kadar yani. Bir de bir tahta kalemim.
Mürekkepli tahta kalem.
Yok mürekkepsiz tövbe ya.
Hayır şey böyle içi değişiyor.
He.
Ben de buraya ne yaptım?
Evet. Benim çoğu şeyimin markası aynı lan. Evet en sevdiğim göz. Her şeyim, can ciğerim falan ya. Şimdi kalem, kalemlerimizi tanıtalım hemen.
Kaç tane kalemim var? Ver bir bakayım. Aa bu çok tatlı. Bir şeyler yapıştırmış.
Evet, şimdi hepsinin ne kadarlık olduğunu söyleyeceğim ben. Fiyatını değil. Fiyatını söylememe gerek var mı?
Oh, bu da çok tatlı.
Evet böyle bir sıfır yedi hep sıfır yedi bu arada. Böyle ben kedileri çok severim.
Çok tatlıymışım.
Mesela bilirsin.
Belli.
Evet böyle kedili var. Bunu ne zaman aldım? Okulun ilk başlarında falan aldım. Bunu bir iki ay olmuştur. Bu da sıfır yedi. Ben buraya böyle bir şeyler yapıştırdım.
Bak.
Bunu da bundan bir üç ay, dört, üç dört ay olmuş. Çok tatlı geldi bana. Bu iki yıllık.
Beşiktaşlı.
Evet, ben Beşiktaşlıyım tabii. iki yıllık oldu biraz belli olur. Burası falan hep kırık yani garip bir kalem. Burada silgi falan vardı. Öyle ama ben hala kullanıyorum. Kıyamam ben çöpe atamam onu ya.
Ben uçlu kalemlerimi çöpe atmıyorum burada bozdan.
İki adet kırmızı kalem. Bunu arkadaşlarım verin. Bunu ben kullanıyorum. Ama onlara seçenek sunuyorum. Çoğunluk bunu istiyor. Güzel yazanlar bunu kullanıyor. Kötü yazanlar bunu kullanıyor. Ben de bunu kullanıyorum. Yazım kötü zaten.
Sen kötü mü yazıyorsun?
Evet. İki tane silgi.
Silgi.
Bunun rengi çok güzel.
Bunun aynısını bende de var.
Atamadım. Bu da öyle saçma bir silgi.
Niye dışladın ki sen?
<laughs>
Yazık değil mi?
Evet, böyle bir
Hayır, ben de bunu biraz daha kalın. O ne?
mavi. Ben şu an ne yazıyorum? Aslı. Adlı yazdım ben öyle garip bir şey yazdım. Ve son olarak sıfır yedi uç.
Bunun rengi çok güzel. Aa, benim oldu.
Al.
Bunlar da benim. Hepsi benim. Al.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Evet. Tekrar geldik.
Şimdi elimde şöyle bir üç ürün daha var. İlk hangisinden başlayalım Nisa? Seç.
Bundan başlayalım.
Bundan.
Evet.
Okey. Ben de bunu çok seviyorum bu arada.
Kırıldı.
<laughs> Açmaya çalışırken kırıldı.
Açılmıyor şu an.
Aferin. Kessek. Ama şeyin kesilecek. Ama bir daha açamayacaksın. İçindekiler içinde kalacak.
Belki de dostum. Ben de bu iş.
Neden? <laughs>
Yırttık.
Yok. Kırdı.
<laughs> Oğlum bu şey çıktı lan bunun. Aa.
Neyse bir şey olmaz. İçindekileri göster sonra takarız onu.
Kırıldı oğlum, nasıl açayım?
Açtın ya.
Yırttım.
Tamam yıkmasın.
Çık. Çık şuradan. Evet. Şunun adını söylemek istemiyorum. Şöyle bir arkadaşım böyle bir kağıt verdi. Evet, bunu kenara.
Bunlardan bende de var. Bir kutu var. Kromil.
Hmm. Evet, en yakın arkadaşımdan bir not. Bu nasıl?
Evet arkadaşlar geldik hemen.
Evet. Şöyle e, bir dakika. Şöyle bir.
<laughs>
Evet, böyle bu. Şimdi anladım. Böyle bir şey var.
Şu.
Onu da göster hemen.
Böyle bir kağıt. Yazı. Love you
Bunlar okuma yazma bilmeyen kardeşimden olan, şöyle hepsini göstereceğim.
forever. Love you forever.
Okuma yazma olmayan kardeşime stickerler yapıştırmış. Böyle yazılar yazılar. Hiçbir şey de anlamadım.
Karalım.
Karalamam. Ben yine saklarım. Hatıra ya. Hiçbir hatırası yok ama. Yani çok tatlı bir şey göstereyim mi? Gözlerimin haline bir bak.
Aa.
Güzel bir. Kurdele, bayılırım. İşte
Bendeki kurdelenin diğeri bu.
üç saat uğraştığı şeyler arasında olan kurdele var. Çiçek yapmış bana. Kokmuyor.
Arkadaşın mı?
Evet tabii ki. Onun en yakın arkadaşım yaptı. Bu da en yakın arkadaş. Benim niye bu kadar en yakın arkadaşım olan şeylerim var ya? Yaklaş biraz. Mesela ben bunu çok severim. Var ya kız.
Çık arkamdan.
<laughs>
Çık.
Bu da bugün karşıma çıktı. Instagram. Bu da en yakın arkadaşımdan bozulmuş olan.
Bileklik.
Evet. Bir not daha en yakın arkadaşımdan.
Not.
En yakın arkadaşımın öpücükü.
Arkadan P U B G sesleri <laughs> geliyor.
Şunun güzelliği halis.
Oha bunlar çok güzel.
Bunu Birine vereceğiz ablama. Saçma ama güzel. Ay bunlar çok tatlı ya abi.
Al artık.
Gel artık. İngilizce bir şey yazıyor. İngilizcem yok.
Ver bakayım. Bu kart love olarak I love my boyfriend.
Ne demek o? Ne demek o?
Seni seviyorum benim erkek arkadaşım.
Ben bunu kullanmıştım.
<gasps> At bunu.
Evet, bunu gördüyseniz çok tatlı gözüküyordu ama böyle
<laughs> Orada my best friend yazsaydı daha iyi olabilirdi.
daha iyi olurdu hatta direkt.
Şöyle bir şey var.
O bile. Ama o sakızlar da çıkıyordu ya.
Şıp sevdi.
Evet, şöyle kağıtlarla devam edeceğim de. Böyle İngilizce bir şey daha var.
Ver bakayım.
Burada da erkek arkadaşım yazmasın.
Love you. Tamam, buna bir şey yok.
Ne demek? Love you.
Seviyorum. Seni seviyorum.
Burada da seni seviyorum yazıyor. Love you. Doğru konu mu?
Evet.
Böyle. Çok tatlı abi ya. Şu iki bileklik daha var. Ve ablamdan bir bileklik ama çok büyük. Kendisi almış, annemde de var. Yakın arkadaşlarımdan olan bir tane daha bileklik. Sabun.
Sabun. Şu kağıt sabunlardan. Öyle hiç sabun gibi değil ha.
Yırtma yırtma.
Yetmedim zaten. Bu çok tatlı.
Çok tatlı bu ara yerim.
Şu sakız şapırdatma artık. Tokadı yiyeceğim en sonunda.
Yüzüm.
Kuzenine şiddet gösteriyor.
<laughs> Yüzüm gözüküyor.
Gözükmedi gözükmedi. Böyle yaptı.
Gözüktü, kapatacağım.
Tamam, emoji koyarım. Evet de taktı. Tamam, gördük artık onu. Dizi izliyor ya.
<laughs> Bir de yolda buldum.
Ee, uyku dilayla. Şaka şaka. Sabahlayacağız. Yola deniz kabuğu bulmuş.
Evet, çocuklar oynuyordu. Gittiler, iki dakika aldım.
<laughs> Öz sahibi burada görsün onu.
Evet, istiyorsa veririz.
Veririz. Bu.
Ya dur ya. Mesela bunlar şimdi nasıl toplanacak?
Açılıyor mu?
Yok, açılmıyor, öyle süs.
Ee, kuru dedi.
Kuru olsa da açılmıyor muydu?
Yo, kırınca açılıyor.
Açılıyor.
Açılmıyor bazıları.
Ama açılıyor.
Tamam, olabilir bazıları diyorum.
Sus be, açılıyor.
Bu tweet benim olsun mu?
Hayır. Çok özel.
Ama bu niye burada özürlü gibi duruyor?
Bir tanesini bulabilirsem ama sana veririm.
İki tane mi vardı? Sende de her şeyden iki tane var neden?
Fincan yok mu orada sadece?
Bir tane de olması gerek ondan orada. Varsa alırız oradan, okey mi?
Okay.
Evet, her şeyi böyle Nisa yüzünden düzensiz düzensiz koyduk.
Düzensiz düzensiz.
Evet, ikinci ürünümüzü şöyle koyuyoruz.
Oje. Ve oyuncak tarak ama gerçekten tarayan.
Evet, ben gerçekten sadece aldım.
Ver bakayım saçım.
Evet.
Taranıyor.
Böyle bir ojemiz var buraya kadar olan tırnağımda.
Bak. Bu normalde
Ne?
bir şey öbürü değil mi? Tamam tamam boş ver. <laughs> Yine dişi. Ne yapıyorsun? <laughs> Gülmek gerekiyor.
<laughs> Sakızım yapıştı.
Ya ıy.
Şaka şaka yapmışım.
<laughs>
Demin açılmıştı artık. Konuş artık. Ver parmağını. Hayır, göstereceğiz. <laughs> Şey gibiyim.
Göstereceğiz.
Zorla protez tırnak yapan kadın.
Evet. Şey, tırnak yapıyorum. İzle.
Harbi çalıntı.
Kimden çalındı?
Ben. <laughs> O videolardan yüzümü gözlüyor. O videolardan çekeceğiz bugün Nisan tırnağını. Orada bir tane de kırmızı var. Hepsiyle çekeceğiz sizlere.
Aslı ne yapıyorsun?
Kırmızı kırmızı.
Neden özürlü gibi sürüyorsun?
<laughs>
Ya şunla şu şu bir kendine sürdüğüne bakın.
Benim tırnaklarım çarpılı.
Ay inşallah.
Hayır. Köpekistan.
Pakistan. Tamam şimdi
Göster o tarağı da.
böyle tarak. Tarıyor gerçek. Bakın. Tarıyor.
Ver ben de sayayım. Biz neyiz?
İnsan.
Soru cevap yapalım mı? Gelirse. Söyle onlara, konuş, soru cevap yapacak mıyız?
Soru cevap yapalım mı? Yorumlara söylesinler.
Siz sorun, biz cevaplayalım.
İkimiz soru cevap videosu çekelim.
Evet, ben siz çekersen sen. I just please.
Oha, arkada <laughs> gelen P U B G seslerine baksana. Arkada gelen P U B G ve televizyon sesleri görmeyin. Kağıt at. <laughs> Ne yapayım? <laughs> Yüzünü göstermemek için kırk takla attım yine.
Videodan çıkmak yerine yaptıklarım. Kapat artık.
Evet arkadaşlar, kuzenimle şimdi şarkı falan dinledik, video çektik. Şimdi şimdi çay içeceğiz.
Şarkılar şarkılar. Çay içeceğiz.
Sonra tekrardan kamerayı açacağım.
Konuş.
Bye. Evet arkadaşlar, o ne kadar karanlık bu, bekle. Şimdi Ay olmuyor. Neyse. Evet arkadaşlar biz şimdi hmm, üstümüzü değiştireceğiz. Daha sonra <laughs> daha sonra gecemiz başlıyor olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar aferin oynarız.
Şu anki saate bakayım.
Biliyorsun değil mi, oynayacağız onu bir kere.
Şu anki saat üçü on dört geçiyor.
Oynarken oynarken vlog bile çekeriz lan.
Tamam yaparız onu. Şu an oynarız.
Oynayacağız değil mi bir kere?
Şu an saat üçü on dört geçiyor. Öyle yani. Üstümüzü değiştirdikten sonra tekrar açacağız. Hadi bay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar şimdi e, yatmaya hazır, hazırlanıyoruz. E, giyindik, üstümüzü değiştik. Bu kaldı çünkü bu rahat olduğu için bunu yapacağım. Şimdi gecemiz başlıyor. Uyumayacağız arkadaşlar. Saat şu anda üçü on dokuz geçiyor. Yani hiç yatmadık gerçekten. Şarkı falan dinledik. Şimdi gecemiz başlasın o zaman.
Çıkamıyor.
Saat üç kırk bir oldu. Hala uyumadık. Arkadaşlar saat şu an tam tamına beş. Biz şimdi e, cino yiyeceğiz.
Evet.
Cino yiyeceğiz.
Evet şimdi A S M R çekelim.
Ver.
Arka kamerayı alabilir misin?
Alayım bekle. Arkadaşlar şimdi bundan yiyeceğiz. Çok güzel bu, çok güzel denedik. Bundan iki tane kaldı içinde. Diğer o jelibon gibi şeyleri de yedik. Öyle. Saat. Saate bakmam lazım.
Bunu izledin mi?
Bakamıyorum saate. Boş verin onu. Birazdan bakacağım. Bye. Video çok kaliteli çıktı.
Evet.
Ver bakalım.
Lan nasıl A S M R oldu lan bu, çok iyi. Dubai çikolatası yiyoruz arkadaşlar. Ortası mı burası?
Hı hı.
Ortası değil mi? Evet. Hayır değil.
Bir şey olmaz o kadardan. Hadi.
Hayır yapma.
Bir şey olmaz o kadardan.
Hı.
Ver beni. Tamam.
Evet şimdi tadına puan vereceğiz.
Onda dokuz.
Evet ondan.
Güzel. Arkadaşlar sizce bunun daha güzel yoksa bunun kayısılı hali mi? Bence bu daha güzel.
Ben kayısıyı pek sevmiyorum.
Portakallı. Ben de. Hani meyve olarak seviyorum ama böyle meyve suyunun içine falan devam.
Hı hı. Kötü oluyor.
S M R tekrardan.
Her şeyin alsanız bizde var. Bir dakika şimdi.
Heh.
Alacağım. Bir de elimle göstereceğim kalitesini. Bence gayet iyiler.
Şimdi yiyelim.
Yeme A S M R.
Puan. Yeme A S M R o zaman. Kaç veriyorsun? on veriyorum ben bu cipse.
Öyle.
Hadi bunu da yiyek o zaman şimdi. Evet arkadaşlar, saat şu an beşi elli beş geçiyor. Ee, ve güneş açtı ve biz hiç uyumadık. Videomuz bu kadar. Kuzenim de uyumuyor, içeride oturuyor şu anda. Videomuz bu kadardı. Bugün şampiyonluk kutlaması vlog da gelecek aynı gün. Çünkü bugün bildiğiniz gibi Galatasaray'ın maçımız var. Bay bay.